Evet arkadaşlar merhabalar. Ben Avukat Ayhan Ogmen. Siz değerli takipçilerimizle bugünkü canlı yayınımızda karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi yayın öncesi sorularla başlayacağız. Ve bugün yayında gelen sorularla da programımızı tamamlıyor olacağız. Şimdi ilk soruyla başlıyorum yayın öncesi gelen. O da şu şekilde. Work and Travel, Trump'ın yapacağı vize banından etkilenir mi diye bir takipçimiz bize soruyor. Tahmin ediyorum herhalde takipçimizin kastettiği yeni bir yasaklama gelirse Başkan Trump'tan bu Work and Travel'ı etkiler mi diye soruyor. Şu aşamada biliyorsunuz hani geçen bir durum söz konusu değil ya da bu seneki Work and Travel programının iptal edildiğine dair resmi bir açıklama yapılmış değil. Dolayısıyla bekleyip görmemiz lazım. Eğer bu noktada herhangi bir gelişme olursa tabii ki siz değerli takipçilerimizle paylaşıyor olacağız. Evet, bugünkü yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Turist vizem var. Daha sonra F1 vizesine başvurup red alırsam turist vizem geri alınır mı diye takipçimiz bize soruyor. Bu durum çok yaşanıyor mu diye bu takipçimiz bize sorusunu soruyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii siz F1 vizesine başvurduğunuzda eğer herhangi bir turist vizesi ihlaliniz ya da bir vize ihlaliniz yok ise ve konsolosluk görevlileri sizin şimdi biz öğrenci vizesini vermedik ama turist vizesiyle gidip orada statü değiştirir gibi bir kanaati getirmezseler F1 turist vizenizi iptal etmeleri için bir gerekçeleri söz konusu olmayacaktır. Ama bu da şu anlama gelmesin. Hani %100 siz öğrenci vizesine başvururken verilmezse ve turist vizenizin iptal edileceği anlamına gelmez ya da %100 iptal edilmeyeceği de anlamına gelmez. Dolayısıyla o günkü görüşmedeki görüşmenin nasıl gittiği ve görevlinin nasıl bir karar aldığına göre değişebilir. Bu durumlar çok yaşanıyor demek zor ama tabii yaşandığı durumlar olabiliyor. Dolayısıyla bu tip bir riskin ya da ihtimalin olduğunu da değerlendirmenizde ya da göz önünde bulundurmanızda fayda var başvuruyu yaparken diyorum ve bu takipçimizin sorusunu cevaplandırmış olalım. Evet, bugünkü yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. F1 vizesi ile F2 vizesi farkı nedir diye bir takipçimiz bize soruyor. Şimdi F1 vizesi Amerika'da eğitim alacak, öğrenim görecek olan kişilere verilen öğrenci vizesi statüsü, A vizesi ve F2 ise bu F1 vizesine, öğrenci vizesine sahip olan kişinin eş ve 21 yaşında altında çocuklarının aldığı ve ona katıldığı ya da onunla beraber Amerika'ya geldiği, Amerika'da da eğitimini F1 olan kişi devam ettirdiği sürece F2 almış olan eşi ve çocukları da onunla beraber kalabilecektir ve dolayısıyla F1 öğrenci olan kişiye verilir ve F2 de onun eş ya da 21 yaş altı çocuklarına verilir deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü yayın öncesi bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben Türkmenistan vatandaşıyım ve Türkiye'de yaşıyorum. Green Card kazandım ve Türkiye'de Türkmenistan vatandaşı sevgilimle evlenmeyi planlıyorum. Şöyle sorularım olacak demiş. Bir, Türkiye'de resmi evlilikten sonra eşim benim soyadıma geçmek zorunda mı? İki, zorundaysa evlilik cüzdanında benim soyadımda kalıp pasaportu yenilememesi, yani kızlık soyadında kalması Green Card vizesini almamızda sorun teşkil eder mi diye bu takipçimiz bize soruyor. Şimdi tabii ilk sorduğu şey Türkiye'deki kurallara göre değişebilir. Bunu Türkiye'de sormanızda fayda var. Ama eşinizin soyadınızı almak zorunda olmayacağını düşünüyorum. Ama bunu en güzel evlilik dairesine ya da nüfus kütüğüne sormanızı, dairesine sormanızı tavsiye ediyorum. Ki bu sayede evlilik soyadını sizin soyadınızı almak zorunda mı değil mi diye. İki, eğer alıyorsa soyadınızı pasaportu, şimdi eğer soyadınızı alıyorsa pasaportu yenilememesi, yani kız soyadında kalması Green Card alması sorun teşkil eder mi? Şimdi şu var, eğer soyadı değişiyorsa bununla bağlantılı pasaportunu da değiştirmesinde fayda var. Yani bunu bu şekilde yapmasında fayda var. Çünkü artık o isimle bilineceği için. Eğer ortada bir sorun varsa ya da değiştiremiyorsa o zaman evlilik sertifikasını ve ana pasaportunu elinde tutabilir süresi geçmediyse. Onun dışında benim tavsiyem size tabii ki Türkiye'deki evlilik dairesiyle ya da nüfus idaresiyle bir görüşün, soyadı noktasını en iyi oradan çözebilirsiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, yayın öncesi sorularımızı burada tamamladık ve her zaman olduğu gibi bir canlı yayınımıza geçmeden genel duyurumuzu yapacağız. O da biliyorsunuz siz değerli takipçilerimizden bize gelen sorulara bizim verdiğimiz cevaplar ile siz değerli takipçilerimizle bizim aramızda herhangi bir avukat müvekkil ilişkisi oluşmaz. Durumunuzun detaylı değerlendirilmesi gerekiyorsa tabii bir avukat ile ya da bizim ofisimizde irtibata geçmeyi ihmal etmeyin. <clears throat> Onun dışında tabii bizim yaptığımız bu canlı yayınlarımızda amacımız siz değerli takipçileri bilgilendirmek ve aydınlatmak deyip bu genel duyurumuzu yapmış olalım. Evet. Bugünkü canlı yayın sorularımıza geçiyoruz ve ilk sorumuz şu şekilde. Amerika'ya E1 ve E2 vizeleriyle gelip bir süre sonra personel sayısını 10'a çıkarıp o şirketi EB5 statüsüne sokup Green Card'a gidebilir miyiz diye takipçimiz bize soruyor. Ayrıca Apple, Coca-Cola, Nike gibi firmalardan 1 milyon dolar ve üstü hisse alarak ortak sayılıp EB5'ten faydalanmak Green Card'a gidebilir miyiz diye bir takipçimiz bize soruyor.
Şimdi burada iki tane sorusu var bu takipçimizin. Ben ilk soruyla tekrar başlayayım. Amerika'ya E1, E2 vizeleriyle gelip bir süre sonra personel sayısını 10'a çıkarıp o şekilde EB5 statüsüne sokup Green Card'a gidebilir miyiz? Şimdi cevabım şu şekilde olacak. Yatırımcı vizesine, yani yatırım yapan kişiler yatırım yaptıklarında yatırımcı vizesini alıyorsalar yeşil karta o yatırımcı vizesiyle gitmeleri mümkün olmuyor. Bunun istisnası eğer yatırım miktarlarını artırırsalar ve çalışan sayısı artırırsalar o zaman tabii ki EB5 kategorisinden Green Card'a gitme imkanlarına sahip olacaklar. Evet, yani takipçimizin sorusuna, ilk sorusuna cevabımız evet. Şu cevabımızın evet olmasının sebebi de şu. Siz diyelim yatırım yaptınız 200 bin, 300 bin dolar ve ya da 100 bin dolar neyse E2 vizenizi aldınız ve E2 vizenizi devam ederken ek yatırımlar getirdiniz ve firmanızın yatırımını 1 milyon dolara çıkardınız. Bu arada da çalışan sayısını 10'a çıkardınız yaptığınız yatırımdan dolayı veya çıkaracaksanız o zaman evet EB5 kategorisine geçebiliyoruz deyip bu takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Onun yanında ikinci sorumuza geçtiğimizde bahsettiğiniz gibi Apple'dır, Coca-Cola'dır, Nike gibi halka açık olan firmalardan işte 1 milyon dolar değeri ya da üstü hisse alarak EB5'ten Green Card'a gidebilir miyiz sorduğunuzda bu mümkün olmayacak. Sizin EB5'ten Green Card'a gidebilmeniz için bu yatırım yaptığınız şirketlerin ya da projelerin State Department'dan onaylanmış projeler olması gerekecek. Ama burada tabii sizin yaptığınız yatırım halka açık olan bir yapıya sahip olan firmalardan hisse senedi alıyor olmak. Dolayısıyla bu hisse senedi almak sizi EB5'e götürmez. Onun yerine bu State Department tarafından onaylanmış projelere o miktarda yatırım yaparsanız o zaman evet onlardan o alacağınız pay ya da hisselerden dolayı EB5'e gitmeniz mümkün olacaktır deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Uçuşlar açıldı. Amerika'ya turist vizemizle girebilir miyiz diye bir takipçimiz bize soruyor. Evet, bu aralar uçuşlar açılmaya başladı kısmi olarak ve dolayısıyla artık Amerika dışından gelebilecek kişiler turist vizesiyle de Amerika'ya gelebilmeleri mümkün olacak. Mümkün olan uçaklarla ya da uçuşlarla gelmeleri. Ama tavsiyem tabii hava yolları ile irtibata geçmeleri, bilet aldı ve onlardan bu noktada net bir cevap almalarında fayda var. Çünkü her destination, yani her havaalanına uçamama durumunuz var ya da eyalete, bunu detaylandırıp öğrenmenizde fayda var deyip takipçimizin sorusunu bu şekilde cevaplamış olalım.
Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Ben muhasebe mezunuyum. Amerika'da bilgisayar mühendisliği yüksek lisansı yapabilir miyim diye takipçimiz bize soruyor. Şimdi şu var, hani siz yüksek bir eğitim almak istiyorsunuz. Master eğitimi gibi bir eğitim yapmak istiyorsunuz. Bu eğitimi yapmak için yapmanız gereken üniversitelere başvurup üniversitelerin bu programlarına kabul alıp almamaya bakmanız lazım. Yani sonuçta muhasebe mezunuyken nasıl bilgisayar mühendisliği yüksek lisansı yapacağınız biraz tartışmalı olabilir. Çünkü bir kez yeterli olacak mıdır sizin eğitiminiz? Yeterli teknik eğitiminiz olup olmayacağı belki soru işareti olabilir. O yüzden tavsiyem gitmeyi planladığınız okula başvurup onların programına başvurduğunuzda sizin kabul alıp almayacağınızı en net oradan öğrenebileceksiniz deyip takipçimizin sorusunu cevaplamış olalım. Evet, bugünkü canlı yayınımızda bir takipçimizden gelen soru şu şekilde. Vakalar az da olsa artmaya başladı. Konsolosluklar Temmuz'da açılacak diyorlar. Sizce bu gidişat konsoloslukların açılmasını etkiler mi? Ve sizin konsolosluk açılma tarihi konusunda fikirleriniz nelerdir diye bir takipçimiz bize soruyor. Evet, bu çok güzel bir soru aslında ve yaşanan durumlarla ilgili bu yaşanan Covid-19 koronavirüs krizinden dolayı biliyorsunuz konsolosluklar hala kapalı. Evet, bir süre sonra bu artan vakaların ne dereceye geleceği ve kurumları nasıl etkileyeceği önemli. Konsoloslukların açılacağını düşünüyorum ben ama tabii açıldıktan sonra ne kadar sık ve yoğunlukla randevu vereceklerini görmemiz gerekiyor. Temmuz ayı gibi açılacağı yönünde fikrim ama dediğim gibi bu belli olmayabilir. Bu açıdan da verimli bir yayın olmuştur. Umarım hepinize güzel bir gün diliyorum. Teşekkürler ve iyi günler.